Herkese selam. Bugün car parkingde dolaşırken takipçime denk geldim. Ona birazdan 3 araba vereceğim, bakalım tepkisi ne olacak, oynat bakalım. Beklediğim tepkiyi vermedim, normalde havalara uçması lazımdı ama beklediğim gibi olmadı. Neyse devam edelim. En sevdiğim arabayı vereceğim. İnşallah kuzenim bana kızmaz ama ona daha güzellerini vereceğim. Ona kıyamadığım için bir tane daha vermek istedim.
2,000 years later.
Bir saat bunu aradım, en sonunda buldum. Hiç beklediğim tepkileri vermedi, üzdü açıkçası. Biri bana çizim, ben çok mutlu oluyorum. Abone olmayı unutmayın.